Böyle ardhijio peyamal siyasi gemderbasi Ankara'da ki parti mafya azadyan hakkar düzgün kaplan mevanimler silav bota keke düzgün düzgün despeki da biz anıbım topkoçu bu cihir ardhijanci hes tat ahlı es tat e, e varbaş keki cemal peşi da ev ku je ertejey da e, mirine jubo malbatavan sersafi du kazım ev ku brindarın şifay xere juvanara du kazım keki cemal vak ılımdar Türkiye jeoli kin ku navu dengin avand bejin dünyayı da jara peşine aynı rojida du ertejey mezin çedibe cihin juda yani evvel cari yekemine yekşi hef kilometre bini erdi daya. Yani normal ert heca bazı kilometre, biz kilometre bini erdi daya çeydi <tık> be. jor da çebiye. Jibel bir şiddeti gerek zede. Bu ee, yekşi coğrafya gelek cihin de bajar e, ee, tesir Ev de bajar Yani coğrafya cici frehe. Yani beri er ee, ert heca çeydi bu, zelzele çeydi bu yek başar Ancı du bajar eda. Nah, deh bajar serubun biye. Ne yani, ev, ez sevabı bejim yani evimin ez gelecek cihazım aynı roji me karar ez şum Mersin'i Adana o rojek dinici Antep Maraş Ahmedi gelecek cihazım yani psikolojiye her cihaz cüdaye kek zaman mesela ez şum Mersin'i Adana o, çıdı bejim deprem zedeyin van de bejim ya malamın işkestiye xırabiye psikolojiye van eve tutu ki Ali İslahi Antep'i dibeje ez dijim ya elhamdülillah. 32 uh, sensuri dibejin malbatamında du kesmiriye se kes sağın elhamdülillah. Yani her psikolojiye bacar cüdayeli vaka bunca vihani dit rastici Kurdistan serbun biye. E bacar oku eteci şubune rastici serbun bune. Nuhad dibejin siyuşe siyuhef kesmiriye baver bu ke gelek oluyor Ye, evya yek yek şey keki cemal yani müdahale gerek derin ki bu yani gerek gelek cihaya duruş dini hatın müdahale kırın seroj dini bak numine ezbedim ev e, timin leşkeri ji kurdistan'ı hene, ev da her imezin ev bajarada leşker derneket ali kari ev zelzeleye ne kırın o afat de bejin afat deh bajarada zelzele çi bu rastici personeli gerek kim bu yani müdahale gerek cia dereng atın. Ciber bir mriji ezdibim zedetirdi be. Ee, yani çabadı e, çavadı bejin. Hinci <laughs> emser da em da haber dedin keki cemal. Gunda nahiye em haber nadın. Hinci dozer roje. Hinci alikari neşi ev Gunda, e, nahiye ya. Yani merkezide de alikariye hene tıştene li gunda da tıştaki هین علی کاری نشونه از پاس بو وی برسی وی که که دوزگون جقش بو روشا گندان یعنی تی گوتن لوان جهن کو ارده جرو دای در دورا پینج هزار گندان هنه هر پرسامن او بو گلو yani her kişi merkez Ankara'da emirde emir de, de Yani evya ne çare ya. Yani gerek, yiyin ku da alikari dukastın bıkın. Dugotun e, hina emir nahatiye. Yani ge, hinji dozda roja gerek cihene ku yarmeti u alikari ne şuna. Gelek insan cibin binaya da e, usa b e, evi hatine mirin yani. Ez zanım çima usadı be. Yəni əzvac encamd bejim. Yəni encamamın çiə əzəlzələyir. Dövlət, dövlət gərək ki, dəslat təriqə balavdıkə. Hər tşi mərkəzida çenabə. Yəni əviyə yey, yey doyımın keki no ev bina çi bu. Ev bina gavaku mütayit binac çi bəkə. E, Mecburə e, izin diklə. İzinçi bələdiyyə təgirtin. Yəni ev binana çava çi bu ki izində vakt tespit ezdi bejim. Noha e, müteahhit ek bina ek çebike e, kariyu çiye penci zaten hudi erdi digre sedida penci zaten, edegre, sedida zaten masraf adiçe kari müteahhit ci dukan O gelek ciye me tespit kriye ku eğer dukan ek usa enteresant bebe gerek ki kolonun van tüne gene Gelek kolonun van, van hatına jekirin. Be kontrol tiheye. Yekşi yani em beri dajdi bejin mesele kurt vak mesele militarizmi evetike milyona dilo, dolar o milyara dolar dede bu e, leşkeri yani eğer evya safi bir ke mesele kurt çaresel buke, ev ekonomi aborije dikare ev tıştana jibo zelzele jibo bajare ki modern e, çekirna bajare ki modern dikare evi bir ke e, yek meseleci ki ki genge te genge şekirin zarokane be malbat نو آوانه کی درینه آوانه چاوا به هالکرن اویاجی کست نه زانه یعنی هر واه د فرض ميزانه کک دزګونه ها د کنټرول پارټیېن کوردیستاني عین لباکوري کوردیستاني مثلا غاندنادسټي الیکاری د بو مقدور اردهش شوا تفګریان Nuhake ki Jibo Ali Kariji müşkil heye Türkiye'ye. Tunin Kari vak parti Ali Karibi ki. Yani ne parti. Belediye ni kare seryoka Ali Karibi Tüm mecburi mecbur yi Ali Karibi ke. afati afat belav bike. E avashi terna ke. Personeli yutune. Yani her tiş devlet des kıs diye. Dukaze teni ev buka bike. En parti resmi emni karın Ali Karibi. evku vakıfın Yəni çidə bizin, ö, e, Kömelü Vaqfə nəyə əmsərü də məalikəni bəlaxtır. O gələk həvalin partinin endamın partinin məcəbə qubaş. Bələkirin əftişdə dacı, karkırın gora imkan yox. E, ev məsələy dəji, peşi də əz spasıya cənab sərok barzanı dığım. Xərfaziya e, vaqfə barzanı rastiji jubo mə bavəlik e, baş çəkir. كان كذا دس جنر كذا دس جنر هذا دس جهاز خازيا برزاني اه بفترة من السر وكحكومة أحراماق فرنساني برزاني أحد وها وزارة تجدرستي أحراماق فرنساني جتيمين فريكرن قالوا اه يعني هيج دس بيكا اه أردهج وجو دس جهاز خازيا برزاني ووو تيم وزارة تجدرستي يكش تيمين دس بيكا ايه علي كاري كرن. Viraya gıştı ya Türkiye Bakuri Kurdistan'ı evye çavaha tehel sengandı. Nahke ki denge tepecek zede ne hat? Fırsa evi ne kirli ez bu bejim. Yani kek düzgün beli kek düzgün fırsa min ev bu ku dizgaha khir khaziya barzani vesaretat tendürüstü timin tendürüstü yeri Lira ya ya Türkiye uya bakıyor Kurdistan'ın işi evye çava diye helsengade. Yani şu Ali kurda da gele ki baş etmiş şeker. Ali Embebezin devleti da mesela ev televizyonik nişan da her fazla tren ev ye her fazla barzani vak yarmet ya Katar nişanladı lan. Yani ev gelek tişteki hırabu Li Ali kurda da rastici tesirik baş çeker. Yani kur tesiyan ku Brayn e, Kuvvetin Oteyn Ali Karim Brayn kure Rastici ev tesirik gelek baş çeker. Vi Ali da ez gelek spasiya e, Vakıf tıkım o e, Taybeti Cenab-ı Serok Bazen ez ku Tesirayu gelek heye, Ser ev meseleyi de Yedü emin ki Kurdistan'a bak da bak Vakfa Riyazadi o Kürt kahve İstanbul'a heye avanacı gora imkanı var. Avanacı yarmetikrin o gel havalın mı o spasya vajdedikim yani çiçi destime hat mekir. Le medkaru bu gelek tıştabıkla le çiçi destime hat mekri yani. Spasyat edikim düzgün kaplan serok. parti ama fazladan hak var şey Ankara'yla